With an emo chick that's close to this that.
Üstümde adam. Yat aşağı. Güzel. Burayı da temizledik. Arka var. Arkaya da gideceğiz ama önce şuradan bir bakalım. Tamam, hiçbir şey yokmuş işe yarayan. Gerek yok abi. Boş ver. İki kişi bunlar. Tamam. Şimdi bir düzenleyelim. Bir canımızı fullleyelim. Biraz oynayın siz bana. Gel bakalım. Bunu çektik. Sen de gel. Gel kankam. O beni arıyor, ben onu arıyorum. Bomba çekiyor bir de, akıllı ya. Vallahi akıllı. Güzel, burayı temizledik agacım. Çok iyi oldu ya. Şu köye bir emoji çeker miyiz? Çekeriz abi. Hak etti yani bura. Böyle beni gelip arkadan vuracaksın. Yok şöyle, yok böyle. Gerek yok abi bunlar. Mamut alalım, devam abi. Bu, buraya kadar beğendiyseniz arkadaşlar oyunun gidişatını hemen bir beğeni atabilirsiniz.
Awesome.
Ücretsiz tabii ki de. Hemen şuradan gidelim alana doğru. Oradan canımızı fullleyelim. Devam abi. Drop oynayabilirim aslında yakında. Ama can muhabbeti biraz az. Ee, onun için kimse de yokmuş ya.
Help! Please recall me. Got it.
İki kişi geliyor. Çok iyi.
Şöyle biri gitti. Mehmet. Bay bay.
Yardım!
İkisini de çok güzel hallettik. Sen arkadan sıkmaya devam et kanki. Biz halledeceğiz bir şekilde. Bu arkadaşı çağıralım, ondan sonra gidelim buradan.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Bu M iki yüz kırk dokuz canavarı nerede acaba? Bilmiyorum ama nerede olduğunu bakacağız. Ben alandayım. Alana gel kankam sen de. <clears throat> Tamam, bizim eleman vurdu birini. Çok iyi.
Awesome.
Büyük bir ihtimalle bunlar da arkadan sıkanlar. Tamam, onu da hallettik. Midis'te hala adam var. O vurduğum adam bak. İlk bana gelip arkadan vuran. Sonra bir daha ölendi o. Deminki ölen arkadaki. Şimdi bu arkada adamlar vardı. Ama bunlarla oyalanmak da istemiyorum açıkçası. Hiç gerek yok abi, basalım. <clears throat> Bir tane M dördümüz olsa çok iyi olurdu diyecektim, almış. Nereden sıkıyor lan bu bana? Can koymadı ha. Bu bir yerden sıkıyor ama bana. Şunu da bas abi.
Fall back to safe zone.
Geri zekalı Yunus Baydar. Öyle arkadan adama sıkma yok. Böyle de ölürsün agacım yani. Yapacak bir şey yok. Kaldı son iki. on iki kill, son iki kişi kaldı. Güzel oyun. Güzel başladık. Güzel de bir son getirebiliriz. Abi bir tanesi alana düştü. Bir kişi kaldı.
Bu da alana düşüyor mu şimdilik var ya. Nasıl gülerim ha. <laughs> Harbiden adam alana düştü ya.
Victory belongs to us.
Adam alana düştü agacım. Yapacak bir şey yok. Güzel oyundu. on iki kilimiz var. Dayanamadılar adamlar bize tabi. Alana bıraktılar kendilerini. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Ee, umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, videolara ve yayınlara katılmak isteyen varsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, beraber oynayıp beraber videolar çıkartabiliriz. Yeni içerikler e, ne gelirse aklınıza arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.